Rolling Stones Şahin Yapı maçının ardından Şahin Yapı'nın başarılı defans oyuncusu Necmi ile birlikteyiz. Evet Necmi, bugün öne geçtiniz. Daha sonra geriye düştüğünüz karşılaşmada ama son dakikada Emre'nin attığı golle 3-2 kazandınız. Neler söyleyeceksin maçla ilgili olarak?
Valla biz yeni bir ekibiz. Kadromuz oturmuş değil şu anda. Çoğu arkadaşlarımızı tekniklerini pek tanımıyoruz. Kadromuzda gerçekten takımımızda çok yetenekli arkadaşlarımız, oyuncularımız var. Ama ne var ki bunlardan bir türlü faydalanamadık. Oyun stilimizi tamamını tanımıyoruz arkadaşlarımızın. Çoğu arkadaşımız yeni olduğundan dolayı. İlk golü biz yedik galiba. Biraz umutsuzluğa düştük ama dedim ya yeni bir ekibiz. Biraz azme ihtiyacımız var. Bırakmadık maçı. Beraberliği yakaladık. Sonra da öne geçtik. Beraberliği yakaladı arkadaşlarımız. Tabii son Emre'nin güzel golü bize galibiyeti getirdi. İlk galibiyetimizi aldık biz bu oyunlarda. Onun için çok mutluyuz. Rakip arkadaşlarımızda gerçekten değerli oyuncularımız var, arkadaşlarımız. Onları da tebrik ediyorum. Bundan sonraki maçlarında kendilerine başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz Necmi bu iyi dileklerin ve güzel görüşlerin için. Bu arada başkan da burada, Şahin Yapı'nın Bayram Şahin.
Ben teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksin?
Amcam oluyor kendisi. Şahin Yapı Nurşafak'ın yan sanayisi diyelim. Ama Şahin Yapı'ya aynen öyle diyelim.
Pilot takımı.
Şahin Yapı çok iyi olacak. Güzel oynuyorlar ama sonuca gidemiyorlar. Gerçekten çok güzel. Bak mesela çok zevk alıyoruz bütün maçlarından. Ama işte gel gelelim golü yapamıyorlar. Ama onun da çaresini bulacağız. Bir iki transfer yaptık mı Şahin Yapı da Nurşafak gibi çıkacak ortaya.
O zaman biz de bundan sonraki maçlarda, evet,
Rakip arkadaşlar da çok iyiydiler. Ayaklarına sağlık. Çok güzel maç oldu.
Onları da tebrik ediyoruz onları da.
Zevk aldık yani maçtan. Tebrik ederim arkadaşlar.
bu arada rakip takımla da bir röportajlarımızı buyurun
Herkese başarılar.
Kolay gelsin.
arkadaşlar. Evet, Rolling Stones'un oyuncularıyla birlikteyiz. Evet, ilk maç Tarık. İyi oynadınız. Fakat son dakika talihsiz bir gol.
Var.
Neler söyleyeceksin?
Bizim ilk maçımızda daha yeni bir takımız. Kondisyon olarak çok eksiğimiz var. Birkaç maç sonra diğer takımlarla eşit seviyeye gelebilir belki kondisyon olarak. Biz iyi bir takımdık. Yine iyi takımız. Burak'ın sakatlanması, direkten dönen topumuz biraz şanssızdık. Top bizi sevmedi bu maçta. İleriki maçlarda inşallah daha iyi seviyeye çıkacağız.
Evet Burak, sen neler söyleyeceksin maçla ilgili olarak?
Tarık'ın da dediği gibi yeni ekip olmamız, bu tip organizasyonlara biraz acemi olmamız ki bunu bilmiyorduk, maç içinde öğrenmemiz kötü oldu. Bireysel olarak baktığımızda aşağı kalır bir yanımız olduğunu düşünmüyorum. Hatta belki daha bile iyiydik. İlk maçımızda açıkçası biz buraya zaten gerçekçi olarak geldik. Çıkıp yenilebilirdik. Biz sadece oyunumuzu oynamak istedik. Bunu yapabildiğimizi düşünüyorum. Biz buraya...
Son saniyeye kadar başa baş geçti zaten maç.
Yani aslına bakarsanız burada birazcık mağlubiyeti üstüme almam lazım. Çünkü maç 2-1 iken öndeyken yediğimiz, kornerden yediğimiz golde Ben adamı kaçırdım ve golü yedik. Üçüncü golde de golden hemen önce talihsiz bir şekilde sakatlandım. Yine de ama devam etmek istedim. Belki devam etmemeliydim. Başka bir arkadaşıma bırakmalıydım yerimi. Devam etmek istedim hırsla ve yine defansta verdiğimiz bir açıktan son dakikada gol yedik ama dediğim gibi biz güzel oynadığımızı düşünüyoruz. Sadece skora gidemedik. İlerleyen haftalarda daha güzel olacak.
Biz de bu turnuvaya renk kattığımızı düşünüyoruz gerçekten. Centilmen tavırlar, iyi futbol. Size teşekkür ediyoruz ve bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz arkadaşlar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.